85 yaşındadır. bu bu bundan sonra Allah'ın vergisidir, Allah'ın hediyesidir. Ben ben ne yapıyorum? sekiz, senedir, dokuz senedir benim çocuğum hiç olmamış. Bu sene Allah Allah hediye vermiş iki, iki tane. Ha, Hasan Hüseyin. İyi de dedim mesela tohum tohumsa yatıyorlar. Ama ağaç olursa ağlıyorlar. Ne tabi çocuğudur. Bazı ağlıyorlar, bazı uyuyorlar. E, biz de... Mama var, bazen mama veriyoruz, süt veriyoruz onu zaten dün meme vardır ama yeteri kadar yok. Allah'a çok şükür, biz çok mutluyuz. O, bu de Allah bize, bize vermiş. Belki hayrımız çünkü olursa bunlara bakmaya ne kadar elimize geliyorsa bakıyoruz. Başlıyoruz. bize yardım ediyorlar. Allah size de onlara da razı olsun. Bize yardım ediyorlar. Onlar da iyidir. Arıyorum anneme yardım ediyorum. Diyor emziği ağzına vurdu, ağzına vurdu. Bu kadar. Siz mi bakıyorsunuz sürekli babanıza yardım mı ediyorsunuz? Evet. Neler yapıyorsunuz mesela? İş yapıyoruz. Annem diyor Fırat'lar yıkayın. Onu yıkıyoruz. Ben bir, bir yardımcı istiyorum. Benim e, ee, eşimden o da özürlüdür. Uh, hiç gücümüz yok, maaşımız yok. <laughs>